Evet, bugün Madrigal grubundan Neden Diye Sorma adlı şarkı yapıyoruz. Ve introdaki trompet melodiyle başlıyoruz. Şöyle kesiyorlar ve aynı ezgi orkestra bir daha açıyorlar. Evet, devam edelim. Devamında küçük bir değişiklik var tabi. Şimdi devamında da tekrar. Evet. Şimdi taplarda yazıyor. Bana burası daha kolay geliyor. Tercih sizin. İster tapta yazdığı gibi çalarsınız, isterseniz buradaki 5, 4, 5, 4, 5 deyip son melodiye geçiyor. Evet, son ölçüdeki melodi. Şöyle. Ve buradan sonra şarkı başlıyor. Şimdi şarkı ska. Ska. Ben şöyle bir şey de ayarlayayım da orkestra üstüne çalacağız. Şimdi ska. Şimdi buradan üst alt üst alt. Bu melodiyi yani bu melodiyi bu rengi yakalamalısınız gitarın bu clean'deki tak ya da bu da olabilir. Hani üst alt üst alt am kesin tak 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 tak. Ska ritmi bu. Tamam mı? Ya da buna benzer ritimleri de kendinize uydurabilirsiniz. Şimdi açalım burada. Şimdi şarkı böyle başladıktan sonra ara melodiye geliyor. Ara melodiden sonra tekrar aynısı bir daha çalıyor. Gerçi ufacık bir değişiklik var, orayı göstermeyeceğim. Yani uğraşmayacağız. Biz ara melodiye kadar bölümü yapacağız. Ve şarkı bitireceğiz. Hiç fazla kasmadan, uzatmadan. Şimdi akor. Evet. Pardon, ben hemen şeyi de açayım şöyle. Saçmalamadan konuşmalarda. Son 2, 3, 4.
Yana yakıla hep kendine kızıyorsun.
Re minör.
Maksadımı aştım diye delice bir oyuna inat ediyorsun.
Mi majör. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 1.
Bilmeden niye?
2, La minör. 2, 3, 4.
Gel bak ikimize ne yapıyorsun?
Başa. Re minör tekrar.
Bir rahatla, çok takılma.
2, 3, 4 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2,
Şimdilik barışalım biraz ama çok geriye sarma.
4. Mi majör.
Ah, sonunda yorulsam da yok olsam Bir yalan buldum ben artık gerçeğe doydum.
Fa majör. Tekrar mi majör. Sol. Mi minör, la minör, fa majör, si majör,
Bütün ümidimse hep oldu. Sana geri dönemem ne heves ister ne de hiç kendini yorma.
la minör, la minör, fa majör, si majör, la, la minör, 2, 3, 4 diye intro çalıyorlar.
Bütün bunlar diye sorma.
Intro'dakinin aynısı. Sonra tekrar küçük bir değişiklikle devam ediyor şarkı ve öyle bitiriyorlar. Bize fazla uzatmaya gerek yok. Evet. Şarkı bu kadar.